Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu kızım Elfin Elmas. Bu da Eliz Alya. E, bu bizim ilk videomuz ve ilk videomuzda size paten tanıtımı ve paten sürümünü göstereceğiz. Benim kızlarıma yeni paten aldık iki gün önce. Onlar da kullanmayı bilmiyor. Ama sizlerle beraber kızlarım da öğrenecek. Şimdi Elfin Elmas'a bırakıyorum sözü.
Şimdi patenimi giyeceğim. Sizle birlikte göstereyim. Şöyle önce. Perde.
Evet, böyle giyiliyor arkadaşlar. Eliz Alya, sen de patenini giyebilirsin. Evet arkadaşlar, paten paten sürmek çok zor. Ben de kullanmayı bilmiyorum ama kızlarım çok istiyordu. Biz de onları aldık. Bakalım nasıl olacak. Evet, patenimizi giydik. Şimdi gösteri zamanı. İlk başta Elfin Elmas V şeklinde yapıyor. Yap bakalım. Evet, çok güzel, çok güzel. Eliz Alya, nasıl sürüyorsun bakalım? Bravo. Bu ilk denememiz.
Şimdi döneceğiz. Şöyle. Dönmeyi birazcık hızlı. Şimdi beni izleyebilirsin. Şimdi E harfini gene yaptım. Bir sağa, bir sağa.
Arkadaşlar ben de E harfini yaptım. Ama önce sürmek gerekiyor.
Evet, deneyelim bakalım.
Yardım edelim.
Hadi.
İstemiyor.
Beraber el ele tutuşup da sürebilirsiniz. Çok eğlenceli bence paten.
Evet.
Çok güzel.
Küçükken de sürmedim. Ama anne de babamı
Arkadaşlar ben küçükten sürdüm.
Hadi bakalım.
Oy. E harfini ben nereden öğrendim? Hıp hızlıyı ben tek başıma öğrendim.
Hadi bakalım, deniyoruz. Yapmaya devam et. Evet, paten sürüşümüz bu kadar arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.